Evet, merhaba arkadaşlar. M E B'in Haziran ayında yayınlamış olduğu e, sorulardan Ardahan ilinin fen bilimleri sorularını beraber çözelim. on yedi tane soru bizleri bekliyor. Şimdi birinci soruya bakalım. Diyor ki aynı şartlarda aynı şartlarda bakılan iki bitkiden biri güneş ışığı alırken diğeri güneş ışığı almıyor. Belli bir süre sonra tabii ki de güneş ışığı alanın daha çok büyüdüğü görülüyor. Burada güneş ışığı bizim için bir çevresel faktör oluyor arkadaşlar. Kalıtsal bir faktör değil. Ve buradaki değişim de modifikasyon oluyor. O halde cevabımız C şıkkı. Çünkü güneş ışını kalıtsal bir değişiklik yapmaz. Mutasyona e, uğratmıyor burada. Güneş ışığı aldığı için bitki daha iyi büyüyor. Geçelim ikinci soruya. Şimdi e, basınç farkından dolayı rüzgarın nasıl oluştuğunu, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru ya da soğuktan sıcağa doğru basıncın oluştuğunu söylemiş. Diyor ki Burgazada'daki yazlığında oturan Eda'nın bahçesindeki ağaç dallarının denize doğru hareket ettiğini görüyor. Yani karadan denize doğru hareket ediyor. Demek ki karadan denize doğru rüzgar var. O halde karada şu an yüksek basınç, denizde alçak basınç. Yani deniz demek ki şu an sıcak, karada demek ki şu an soğuk. Bu olay ne zaman olur? Bu olay, bu olay gece olur. Güneş battıktan sonra olur. Çünkü güneş varken karalar daha sıcak olur öz ısısından dolayı. Şimdi hangi yorumu yapamaz diyor. Hemen biz e, burada diğer şıklarla ilgilenmek yerine doğru cevaba bakalım. E, şimdi D şıkkını yapamaz. Niye? Çünkü karada hava hareketi çevreden merkeze doğru diyor. Şimdi karada nasıl bir basınç vardı? Yüksek basınç. Yüksek basınçta hava hareketi nasıl oluyordu? Aşağıya doğru alçalan bir hava oluyordu. Yüksek basınçta, şöyle yazalım, yüksek basınçta. Şimdi hava aşağıya merkeze indiği için merkezdeki hava da dışarıya doğru kaçıyor arkadaşlar. Bunları böyle aklımızda tutabiliriz. Yani demek ki merkezden çevreye doğru. Ama burada ne demiş? Çevreden merkeze doğru demiş. İkinci sorumuz yani D seçeneği oldu. Şimdi üçüncü sorumuza bakıyoruz. E, mutasyonla ilgili bazı bilgiler vermiş. İşte mutasyon D N A kendini eşlerken gelen hatalardır. D N A kendini eşlerken meydana gelen bu hatalar canlılarda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına, hatta bazen farklı türlerin yani varyasyonların oluşmasına neden olur. Yine e, radyasyon, ultraviyole ışınları, bazı ilaçlar, kimyasal maddeler mutasyona neden olur diyor. Mutasyon nedenlerini anlatmış. Mutasyonlar vücut hücrelerinde de olabilir, üreme hücrelerinde de olabilir. Vücut hücresinde olanlar kalıtsal olmaz diyor. Üreme hücresinde olanlar kalıtsal olur diyor. Ondan sonra birden koronavirüse geçmiş. Koronavirüsün mutasyona uğraması demek birçok çeşidin oluşması demek. Meydana gelen bu mutasyonlar yapılan çalışmada koronavirüs aşısının geliştirmesini de güçleştiriyor. Neden? Çünkü adam tam bir aşı buluyor. Sonra bu virüs bir daha mutasyona uğruyor. Eski aşı yeni mutasyonlu virüste işe yaramaz hale geliyor. Diyor ki sadece bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine <coughs> ulaşamayız diyor.
Şimdi mutasyonun birçok nedeninin olduğunu anlatmış. Mutasyonlarla birlikte farklı birçok farklı özelliklerin ortaya çıktığını, farklı türlerin ortaya çıktığını da anlatmış. Üreme hücresinde meydana gelen mutasyonların nesilden nesile aktarıldığını da soruda söylüyor. Ama mutasyonların canlılar için yararlı ya da zararlı, e, mutasyonların canlılar için yararlı da olabilir, zararlı da olabilir tarzında bir açıklama yapmış. Mesela işte Van kedisinin gözünün renkli olması mutasyonunun yararlı olacağı gibisinden bir açıklamada bulunmamış bize. Yukarıdan buna ulaşamıyoruz. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada e, su bitkisi ve çöl bitkisi var. Bunların adaptasyonel özelliklerinden bahsetmiş bize. Bu soru adaptasyon sorusu yani. İşte su bitkisidir, yaprakları yuvarlaktır falan filan. İşte kökleri bulunduğu gölün havuzun dibindedir. Yaprakları e, genel olarak durgun sularda falan filan. Yani işte terlemesi çok olur. Kaktüsün terlemesi az olur. Dikenli yaprak vardır falan filan. Şimdi bitkilerin farklı özelliklerde olmasının sebebi düşünüldüğünde benzer bir özellik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yani bizden aslında adaptasyonel bir özellik istiyor. Şimdi çekirdeksiz üzüm meselesinde burada biyoteknolojik bir gen aktarımı meselesi var. Bu olmaz. Tek yumurta ikizlerinin farklı kilolarda olması modifikasyon denir. Soğuk iklimde yaşayan canlıların kulaklarının küçük olması o bölgeye adaptasyonlarıyla alakalıdır. Yani cevabımız C seçeneği. Beşinci sorudayız. Suların, yağmur sularının pH değeri altı civarındadır diyor. Çünkü havada karbondioksit ile su buharı birleşir ve biraz asit etkisi görülmeye başlar diyor. Şimdi havada karbondioksit, gerçi zaten karbondioksit S O iki ve N O iki bu gazlar asit yağmurlarına neden oluyordu. İşte havada karbondioksit suyla birleştiği zaman asit yağmuru oluyor diyor. O yüzden de yağmur suyu pH'i altıda altı civarındadır diyor. Fakat günümüzde hava kirliliği sebebiyle bu değer dörde kadar da düşmüştür diyor. Gelişmiş ülkelerde ise pH'in ikiye kadar düşebileceği asit yağmurları görülüyor. Yani adamların fabrikası vesairesi çok oldukça. Bu durum bu şekilde devam ediyor. Neyse bunları anlatmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisini yapmak asit yağmurlarının şiddetini iyice arttırır diyor. E, o halde fabrikalaşmayı daha da hızlandırırsam ne oluyor? Asit yağmurları bakınız iyice düşmüş, daha da şiddetini arttırır. Şiddetini arttırmak demek burada pH değerinin iyice aşağıya inmesi manasına geliyor. Çünkü asitlerin pH'i sıfıra yaklaştıkça kuvvetlenme olur. Altıncı soruya geldik. Şimdi burada e, diyor ki buna göre bu öğrenci deneyinde sırasıyla hangi düzenekleri kullanmıştır? Yani basıncın azalması gerekiyor. Şimdi birinci deneyde dört tane top var. dört topu şöyle iki yüzey alanına böldüğüm zaman top nereden çıktı ya? Bu bir kare. dört tane kareyi iki yüzey alanına böldüğümüz zaman iki basınç elde ederiz. iki P'lik bir basınç. İkinci soruda ikiyi bire böldüğümüz zaman yine iki P'lik bir basınç. Üçüncü soruda, şey, üçüncü şıkta ikiyi ikiye böldüğümüz zaman bir P'lik bir basınç. Dördüncü seçenekte ise üçü bire böldüğümüz zaman üç P'lik bir basınç elde ederiz. Demek ki biz burada birden üçe doğru geçiş yaparsak basınçtaki azalmayı şu grafikte gösterildiği gibi algılayabiliriz.
Geçelim yedinci soruya. Şimdi dalgıçlar kendilerine has tekniklerle su altında çıkardıkları hava kabarcıkları görmeler. Bu kabarcıklar yüzeye doğru büyürler diyor. Neden yüzeye doğru büyürler? Çünkü bir hava kabarcığı düşünelim. Bunun içinde bir gaz basıncı var. Şimdi bunun dışarıdan içeriye doğru bastıran sıvı basınçlarının etkisi altında. Bu sıvı basıncı eğer azalırsa bu içerideki gaz basıncı da tabii ki de azalmak zorunda. Gaz basıncının azalması nasıl olur? Tabii ki de hacmini arttırarak olur. O yüzden gaz, gaz, gazın içinde bulunduğu baloncuk, kabarcık şişiyor. Şimdi bu durumda bakalım su kabarcıkları, su kabarcıkları basınç uygular. Zaten sabahtan beri bunu anlatıyoruz. Basınç suda yüzeye doğru arttık, arttığı için kabarcıklar büyür diyor. Şimdi kabarcıklar büyür kısmı doğru ama basınç yüzeye doğru arttığı kısmı yanlış. Çünkü derinlikle basınç doğru orantılı. Yani yüzeye çıktıkça basınç azalır demesi gerekiyordu. Derine indikçe suyun yoğunluğu artacağından. Şimdi sadece burayı okusak yeterli. Çünkü derine indikçe suyun yoğunluğu artmaz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Su aynı yoğunlukta kalır yani derinliğe indikçe. Cevabımız A seçeneği. Şimdi geldik sekizinci soruya. Burada şimdi bazı öğrenciler bazı elementler seçmişler. Yukarıdaki bilgiyi de isteyen arkadaşlarımız okuyabilir. Kaya diyor ki benim seçtiğim elementin özellikleri Pelin'in seçtiği e, elementin özellik, kimyasal özelliklerinden farklıdır diyor. Şimdi demek ki Kaya ve Pelin'in seçtiği elementler aynı grupta değil. Aynı grupta değil diyebiliriz. Ee, yine diyor ki Pelin oda sıcaklığında benim seçtiğim element tek atomlu gazdır diyor. Yani oda sıcaklığında tek atomlu gazlar soy gazlardır arkadaşlar. Ee, Mete de diyor ki benim seçtiğim element gaz halindedir ve son katmanında iki elektron bulunmasına rağmen iki A'da değil. Yani aslında bu vatandaş helyumu seçmiş. Helyumun son yörüngesinde iki elektron bulunmasına rağmen sekiz A grubundadır. Yani bu da soy gazı seçmiş. Evet. O halde e, diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yani D şıkkına bakalım, zaten soruyu bitirdik. Pelin ve Mete'nin seçtiği elementler sekiz A grubunda bulunur. Evet, çünkü X de soy gazı seçmiş bulunuyor. Gelelim dokuzuncu soruya. <clears throat> Şimdi e, sıcak hava balonları ile ilgili bir durumu anlatmış. Sıcak hava balonları da denin işte seyahat yapılan dev balonların çalışma prensibi e, sıcak havanın soğuk havanın üzerinde yükselmesidir. Şimdi hava ısındığı zaman sıcak havada bir yükselme olur. Ee, yani alçak basınç alanında. Bu şekilde e, balon da içindeki ateş yakılarak içindeki havayı ısıtıyor ve balonu yükselmesi sağlanıyor. Balonda da işte zaten diyor ki bak bir ateşleyici sistem bulunur. Balon yükselmek istendiğinde ateşleyici çalıştırılır. Bunun üzerine balon içerisindeki hava ısınır ve balon bu sayede yükselmeye başlar. Buna göre hangi yorum yanlıştır diyor. Bakalım hemen.
Şimdi balonun içerisinde yüksek basınç alanı oluşur demek direkt kafada yanlıştır. Neden? Çünkü balonun içerisinde anlattığımız gibi hava ısındığı için sıcak hava alçak basıncı yani yükselen havayı oluşturur diyebiliriz. Gelelim şimdi onuncu sorumuza. Şimdi diyor ki tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız diyor. L kabına bakalım. Mermer parçasını aşındırmış. O zaman L asittir. Çünkü mermeri asitler aşındırır. M kabına bakıyorum. O da porseleni aşındırmış. Porseleni aşındıran da bazdır. Hemen bunları yazabilirim. Şimdi bakalım diyor ki M kabındaki madde ele kayganlık hissi verir diyor. Doğrudur. Çünkü bazlar ele kayganlık hissi verir. Yine M kabındaki maddenin pH değeri yediden küçüktür diyor. Bu yanlıştır. Buna ulaşamam. Çünkü yediden küçük dediği asit manasına geliyor. on birinci sorumuza geldik. Dünyamızı etkileyen koronavirüsle ilgili bazı bilim insanları bir keşifte bulunuyor. Bilim insanları toplam yedi yüz otuz yedi COVID hastasından alınan örnekler üzerinde derinleme, derinlemesi inceleme yaptı ve bu vakalardan kırk adet mutasyon uğramış koronavirüs tespiti. Yani sürekli mutasyon uğruyor. Diyor ki virüsün sürekli mutasyon uğramasının korkutucu özelliği hangi sebebe göre açıklanabilir diyor. Şimdi burada virüs sürekli mutasyona uğradığı için biz bu virüsü tanımakta zorlanıyoruz ve ilaç geliştirmekte zorlanıyoruz yani. Bu da zaten bize B seçeneğinde anlatmış. Genetik değişikliğe neden olduğu için tanıma ve teşhiste zorluk yaşanması. Yani bu yüzden ilaç üretimi, aşı üretiminde de sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü habire değişiyor yani bir şey üzerinde çalışıyorsunuz. Eve gidiyorsunuz, geliyorsunuz, bir bakıyorsunuz değişmiş yani öyle bir şey düşünebilirsiniz. Şimdi geldik on ikinci soruya. Diyor ki bu harflerin hangilerini ters çevirirsem ben zemine yaptıkları basınç azalır. Şimdi ben katı basıncının ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu biliyorum. Bir cismi ters çevirmekle ağırlığını değiştirmeyiz. Ağırlık sabit ama ben bu basıncı azaltmak için ne yapmam lazım? Yüzey alanını arttırmam lazım. O halde hangi harfi çevirdiğim zaman yüzey alanı artar? Bakıyorum F harfinde olur bu. P harfinde olur bu. T harfinde olur. V harfinde olur. Bir de Y harfinde olur. Yani cevabımız A seçeneği oluyor. Bunları çevirdiğim zaman ne olur? Basınçları azalır. Yüzey alanları arttığı için. Geldik on üçüncü soruya. Şimdi diyor ki bakteri ismini duyduğumuzda çoğumuzun aklına mikroplar, hastalıklar ve uzak durulması gereken küçük yaratıklar gelir. Ancak bakterilerin çoğu hastalıklara sebep olan zararlı mikroorganizmalar değil. Bizi hastalıktan koruyan, vücudumuza faydalı bakterilerdir diyor. Yani faydalı şeylerden bahsediyor aslında. Ee, insan vücudunun çeşitli bölgelerinde bulunuyorlar. En çok da bağırsaklarda bulunuyor. Hatta işte bağırsaklarda bizim yerimize bazı B, D, E, K vitaminleriydi sanırım. Yanlış da söylüyor olabilirim. Bu vitaminleri bizim yerimize salgılıyor.
İnsana zarar vermeksizin bazı yararlar sağlayan bu mikroorganizmalarla, bu mikroorganizmalara toplulukları bağışıklık sistemimizi oluşturuyor. Bu mikroorganizma toplulukları bağışıklık sistemimizi oluşturuyor. Burada e, aşağıdakilerden hangisi bununla ilgili benzerlik gösteriyor? Şimdi albino dediği zaten bir hastalıktır. E, kutup ayısının post renkleri adaptasyondur. Sporcunun kas yapması modifikasyondur. Ama çekirdeksiz üzüm bize faydalı olan genetik bir olaydır. Bu da e, yukarıda anlatan parçayla uyum gösteriyor. Geçelim on dördüncü soruya. Şimdi diyor ki e, sınıf öğretmeni e, basınç konusunu anlatıyor. İki tane kabın yarısına kadar su doldurmuş. Diyor ki her bir kabın masaya ve suyun kabın tabanına yaptığı basınç. Şimdi kabın masaya yaptığı basınç katı basıncıdır. E, suyun kabın tabanına yaptığı basınç ise sıvı basıncıdır. Şimdi e, birinci kap ve ikinci kap üzerinden değerlendirecek olursak birinci kapta kabın masaya yaptığı katı basıncına bakacak olursak kabı ters çevirdiğim zaman e, yüzey alanı ikiden bire düşüyor ama ağırlık aynı kalıyor. Ağırlık aynı kalıp şöyle formülümüzü yazalım, G bölü S katı basıncı. Şimdi ağırlık aynı kalıp yüzey alanı azaldığı zaman basınç ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. O zaman birinci kapta artma olur. İkinci kabın yüzey alanında herhangi bir değişiklik olmadığı için ikinci kapta bir değişiklik olmaz. Zaten cevabımız C şıkkı çıkıyor ama yan tarafı da anlatalım. E, suyun kabana yaptığı sıvı basıncına baktığım zaman şimdi birinci kabı ben ters çevirdiğim zaman şöyle bir şey olacak birinci kapta. Şöyle şurası iki S, şurası S olacak. Bu durumda şuradaki sıvı artık aşağıda dar bir yerden yukarı doğru yükseldiği için daha çok bir yükseklik kapsayacak. Yani şurası, şu yükseklik H'tan fazla olacak. H'tan fazla olunca derinlik arttığı için basınç artacak. Ama bu ikinci kap çok nizami, düzgün olduğu için hiçbir değişiklik olmayacak yüksekliğinde. Cevabımız C şıkkı olarak kalacak. Şimdi on beşinci soruya geldik. Mert diyor ki kuzey yarımküre ve güney yarımküre bölgelerinin her ikisine de güneş ışınları dik gelmediği bir tarihte. Yani kuzey ve güney yarım dik gelmediği, yani işte yirmi bir Haziran değil, işte yirmi bir Aralık değil demek istiyor. Dik gelmediği bir tarihte. Ama diyor ki gündüzlerin de gecelerden daha uzun olduğu bir tarihteymiş. Gündüzlerin gecelerden daha uzun bir tarihte. Şimdi bir kere Mert bir kere ekvatorda bulunamaz. Çünkü ekvatorda on iki saat gece, on iki saat gündüz. Yani V bölgesinde bir kere bulunamaz diyeceğiz. Şimdi bakalım Y bölgesi için konuşalım. Şimdi Y bölgesinde mesela altı Nisan'ı ele alalım. Şimdi yirmi bir Mart'ta gece gündüz eşitliği var. yirmi bir Haziran'da da e, gündüz süresi burada en üst noktaya çıkıyor. O halde yirmi bir Mart'la yirmi bir Haziran'ın arasında bulunan altı Nisan tarihinde artık gündüzler gecelerden daha uzundur.
Diyebilirim. Aynı şeyi Z ülkesi için yirmi sekiz Eylül'de, yani o da yirmi üç Eylül'den sonra gelen bir tarih oldu. Bakın burada yirmi bir Mart'tan sonra gelen bir tarih bize cevabı verdiyse, diğer yarımkürede de yirmi üç Eylül'den sonra gelen bir tarih bize doğru cevabı verecektir. Cevabımız A seçeneği. Evet, on altıncı soruya geldik şimdi. Diyor ki bezelyelerde bir karaktere ait çaprazlamalar göstermiştir. Bu bilgilerden yola çıkarak hangisi doğrudur diyor. Şimdi şuradaki işaretle ilgili diyor ki çekinik bir özelliği temsil eder. Yani şuraya bakıyorum. Şimdi bu çekinik bir özelliği temsil eder doğru. Çünkü neden? Yıldızlar eğer çekinik olsaydı bu demek ki baskın olacaktı. Ama iki tane çekinikten asla baskın bir gen çıkamayacağı için demek ki buradaki şekil kesinlikle çekinik geni temsil ediyor. Doğrudur. Ee, şu işaret baskın özelliktir diyor. Şimdi bakalım şu işarete. Ee, bu işaret burada kullanılmış. Baskın bir özelliktir diyor. Şimdi e, burada bu işaretin baskın bir özellik olduğunu ben anlayamam. Belki de çekinik bir özellik. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a oldu. Yani bilmiyorum yani. Baskın da olabilir ama çekinik de olabilir. Yani ben bu çıkarımı yapamam buradan. Buna yanlış diyorum. Üçgen baskın veya çekinik olabilir diyor. Evet, bakıyorum. Mesela diyelim ki buraya küçük a küçük a desem, buraya büyük A küçük a desem, bu da mesela küçük a küçük a olabilir. Ya da tam tersini bunun için konuşsam yine aynı şekilde baskın özelliğini de ortaya koyabilirim. Yani cevabımız bir ve üç oldu. Son soruya geliyoruz. Şimdi Tekin ve Kaçar aileleri dünya modellerinde işaretlenen şehirlerde yaşıyorlar. Evet, hangisi nerede yaşıyor tam göremedim ben. Neyse. Şimdi diyor ki her iki ailenin de evlerinin çatısındaki güneş panellerinden yararlandıkları ve ihtiyaç duydukları elektrik enerjisi miktarının da aynı olduğu bilinmektedir. Şimdi ihtiyaç duydukları elektrik enerjisi miktarı aynı. Yani evde aynı işte aynı e, yemek pişiyor diyelim ki aynı şekilde banyo yapıyorlar falan filan. Yani ihtiyaçları aynı, neyse. <coughs> Standartlar. Bu şehirde yaşayan ailelerin enerji ihtiyaçlarının bir kısmını şehir elektriğinden karşılayıp ödedikleri fatura tutarları grafikteki gibi gösterilmiştir diyor. Şimdi e, enerji ihtiyaçlarının bir kısmını şehir elektriğinden ödüyorlar. Demek ki mesela M ailesi şehir elektriğini daha fazla kullanmış. Demek ki M ailesi güneş ışığından e, N ailesi kadar faydalanamamış. Yani N ailesi güneş ışığından daha çok faydalanmış. Güneş ışığından şöyle yazalım, daha fazla faydalanmış.
Bunu belirtelim. Şimdi diyor ki bu, buna göre bu ailelerin yaşadıkları M ve N şehirleri ilgili hangisi söylenebilir diyor. Şimdi e, burada e, M, N şehrine dedik ki e, güneş ışınları daha dik geliyor söylenebilir. O halde B şıkkını inceleyecek olursak mesela diyor ki N şehrinde yıl boyunca güneş ışınlarının düşme açısı çok değişmez. Çok değişmez demek ne demek? Çok değişmez demek ekvatora yakın, ekvatora yakın ya da ekvatorda. Ekvatorda da denilebilir. Şimdi bu adam güneş ışığından daha çok faydalanır. Çünkü sürekli dikeye yakın geliyor. O yüzden de e, faturaları ne oluyor? Daha da düşüyor. Çünkü adam zaten çoğu enerjisini güneşten hallediyor. Ama M şehrine bakacak olursak yıl boyunca güneş ışınlarının düşme açısı sürekli değişiyor. Yani ne, mesela burada olsa M ailesi işte burada arada bir dik vuruyor ama sonra bayağı bir azalıyor aşağıya gidene kadar. Gidip gelene kadar habire değişiyor. O yüzden de faturalar ne oluyor? Artıyor. Çünkü adam güneş ışığından yeterince faydalanamıyor arkadaşlar. Cevabımız da Bursa oluyor. Hepinize